E, hadi konuş.
Oğlum ne konuşacağım ya?
<laughs>
Benim işim var anla. Ne yapayım onu? Ya ama YouTube'a varacaksın ama.
Eyo. <laughs> Eyüp. <laughs> Eyüp. Hele yaklaştır bakayım. <laughs>
Sen git ne yaklaştır oğlum. Sapık mısın?
Yok, eyo babam demiş çocuk sikme.
Senin babanı sikeyim o zaman.
Allah eyo, şimdi kalkar seni bir sikerdim ama kafanın güzelliğine veriyorum.
Aha da sen bırakmıyorsun video. Allah Allah bir erkek geliyor.
Gelsin.
Ne de olsa adamlarındır.
He?
Ne de olsa adamlarındır.
Eyo ne zaman görmüşsün bir tane polisten korktuğumu, çekindiğimi? O da, o da insan.
Sana bir şey diyeyim. Zaten onlar senden korkuyor ama.
Niye benden korkacaklar oğlum, ben kimim lan?
Sen Azrail'sin.
Ha Azrail.
<laughs>
Atın, atını siken Azrail.
Senin amına koyayım. Ha oradan.
Eyo. Bak. Kalkar seni bir sikerim. Altay bulanık sıçar götünün üstüne oturamazsın. İyileşti mi de bir daha sik dersin.
Oradan alır ben ne kadar bu ağır.
<laughs> Kaç kilodur?
Ya da oradan hani öğretmiyor musun?
<laughs>
Şey geliyor şey.
Uzun bir şey.
Ha ha oğlum kalk.
Böylece Eyüp arkadaşımızın hikayesi bitmiştir.